Arkadaşlar, Fikrim Şahane kanalından hepinize merhaba. Bugün kendime bir ayarlanabilir bir güç kaynağı yaptım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Sözü daha fazla uzatmak isteme, e, istemiyorum. E, yapmış olduğum güç kaynağını sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, yapmış olduğum güç kaynağı şu şekil. E, bir ben trafo kullandım arkadaşlar. Bu yaklaşık e, otuz volt e, on beş amperlik bir e, trafo. E, bu köprü diyot kullandım arkadaşlar. Çünkü trafomun çıkışı A C. E, burada köprü diyotla bunu doğrulttum ve bir tane de kondansatör ekledim. E, filtre süzgeç için. E, ve bir tane e, volt ve amper ayarlı MOSFET kontrollü bir tane e, voltaj regülatörü. Bunu satın aldım arkadaşlar. Şurada trimpotlar vardı arkadaşlar. Ben bunları söktüm ve e, pota-, potansiyometre ekledim. Şöyle kapağın üzerinde. Ee, ve bir tane volt ve ampermetre e, gösterge ve e, bir açma kapama düğmesi, e, iki tane de burn jack arkadaşlar. E, malzememiz bundan oluşuyor ve bu da elektrikçilerin kullanmış olduğu sigorta kutusu. Buna tasarladım arkadaşlar. E, bağlantı bağlantıya gelince anahtarıma iki yüz yirmi, iki yüz yirmi anahtara geliyor. Yani fişim e, iki yüz yirmiye bağlı olan anahtara geliyor ve buradan trafoma e, besleme uçlarına giriyor. E, ve buradan çıkış alıyorum arkadaşlar. A C dedi, az önce de söylemiştim. A C bir çıkış alıyoruz buradan arkadaşlar. E, bunu ben bu yüzden köprü diyot. Köprü diyotla bunu doğrulttum ve bir tane kondansatör ekledim arkadaşlar. Bunu eklemeseniz de olur ama ben ekledim. E, hani daha temiz bir enerji alabilmek için ekledim arkadaşlar. Ve dediğim gibi e, köprü diyotumdan çıkan uçlar e, voltaj regülatörüme giriyor. Bunun üzerinde arkadaşlar e, e, şeyleri yazıyor. Giriş, e, giriş uçları yazıyor arkadaşlar. E, fazla videoyu uzatmak istemiyorum. E, voltmetre ve ampermetre, bunun e, bağlantısını e, bildiğinizi umuyorum. Bilmeyen arkadaşlar YouTube'da bununla ilgili birçok video var. Buna bakarak bu, e, bunları bağlayabilirler. Şuradaki potansları da olduğu gibi yerinden e, şey, tripodları yerinden sökün arkadaşlar. Ben söktüm. Ee, siz, siz de sökün ki şu şekil, yani rahat bir kullanım elde edebilirsiniz. Ee, sökün ve potans, potansların uçlarını arkadaşlar sırasıyla aynı şekil bu, e, aynı şekil yerlerine lehimleyin arkadaşlar. Videoyu şimdi durduruyorum arkadaşlar. Bitmiş halini de e, sizlere göstereceğim. Neler çalıştırabiliyoruz. E, bununla, e, bunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik videoyu durduruyorum.
Evet arkadaşlar, kutulama işlemini yaptım. Tekrardan videoyu başlattım arkadaşlar. Çal- nasıl çalıştığını hep beraber görelim. Evet, açıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda bir nokta dört volt en fazla o şekilde demek ki kısabiliyor, sıfırlayamıyor. Ee, buna birkaç yük bağlayalım arkadaşlar ve görelim nasıl çalıştığını. Ee, ben ilk baş bir tane şu şekil bir e, araç ampulü kullanacağım arkadaşlar. Far ampulü herhalde bu veya sinyal ampulü, bilemiyorum. Bunu kullanacağım arkadaşlar. Şuradan kabloları bağlayalım arkadaşlar. Evet. Bağladık arkadaşlar. Şu anda e, bir nokta üç volt e, amper çekmeye çalışıyor. Tabii çekemiyor. Çünkü neden? Voltaj yetersiz olduğu için ampere yükleniyor arkadaşlar. Şimdi biz e, voltaj verelim. Şu anda. Evet arkadaşlar, bakın voltaj vermeme rağmen voltaj vermeme rağmen şu şekil yapayım, görün arkadaşlar. Voltaj vermeme rağmen e, ampulüm yanmadı. Çünkü sebebi amperi kıstığım için arkadaşlar. Evet, şunu şöyle kısalım. Evet ve şu anda amperi yükseltiyorum. Ve gördüğünüz gibi yandı. Tabi ama aşırı bir e, amper çekiyor arkadaşlar. E, bunun da bayağı güçlüymüş demek ki watt olarak. Normalde hani eğer bu derece bu denli bu, bu şekilde amper çekecekse arkadaşlar muhakkak ve muhakkak bir soğutucu ekleyin. Ben tabi sürekli bu şekilde bunu kullanmayacağım için bir soğutucu eklemedim arkadaşlar. Evet, bunu kapatalım. Evet, başka bir şey bağlayalım arkadaşlar. Elimde şu şekil e, su arıtma cihazından sökmüş oldum ve daha önceden de e, bir videomda paylaşmıştım arkadaşlar. Su arıtma cihazı, buzdolabı motoru ve e, işte bunları bunlarla bir benzinden nasıl gaz üretilir ve nasıl e, bunu ocağımızda kullanırız. Bununla ilgili bir video çekmiştim. Bu da bu su arıtma cihazından sökmüş olduğum motor arkadaşlar. E, yirmi, yirmi dört volt yirmi dört volt arkadaşlar D C. Evet, bunu şimdi bağlayalım ve deneyelim arkadaşlar. Görelim. Krokodillerimi bağlıyorum. Evet. Evet, krokodilleri bağladım arkadaşlar ve şimdi e, yavaşça voltaj veriyorum. Şöyle çevireyim şunu.
Motorumuzun dönüp dönmediğini görelim. Evet. Voltaj veriyorum arkadaşlar. Ve dönmedi arkadaşlar. Neden? Çünkü amperim e, kapalı olduğu için. Evet, amper veriyorum şimdi yavaş yavaş arkadaşlar. Evet, bak gördünüz arkadaşlar. Şu anda yirmi dört volt bir nokta yetmiş bir amper falan çekiyor. Şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet. Zorlayalım biraz motoru, sıkıştıralım ve amperi ne kadar zorladığını görelim. Evet arkadaşlar, tutulmuyor da yani. üç amper, dört amper gibi zora yüke bindiği zaman bu şekil. Ee, amperi biraz daha verelim. Yok, zaten maksimum çekmiş olduğu amper buymuş arkadaşlar. Voltaj da tam yüksekte. bir nokta kırk dokuz, bir nokta elli amper çekiyor. yirmi dört volt. Bu şekil arkadaşlar. Evet, bunu sökelim. Başka bir şey bağlayalım arkadaşlar. Evet, elimde şu şekil e, şerit led var arkadaşlar. E, şöyle göstereyim. Bunun bir metresi on dört nokta dört watt. Şu an elimdeki hiç kullanılmamış arkadaşlar. beş metre. Bakalım bunu yakabilecek mi? Tekrardan ben krokodillerimi bağlıyorum arkadaşlar. Siyah siyah. Evet arkadaşlar, bağladım ve direkt yandı. Şu an beş metre, bir metresi on dört nokta dört watt olan e, şerit ledimi rahatlıkla, kolaylıkla yaktı. Amperi kısalım bakalım ne olacak. Bu da çok yüksek bir amper çekiyor şu anda arkadaşlar. Yani e, evet bakın şu anda voltaj sonda olmasına rağmen amperi kıstığım için e, voltajı da düşürdü. Çünkü e, ledin e, yani amper a, volt alamadığı için ampere yükleniyor arkadaşlar. O yüzden hatta bakın şu anda sona kadar voltajı da kıstım. Amperi açayım. Bakalım. Evet, dokuz nokta, e, şey dokuz voltta üç buçuk amper çekiyor arkadaşlar. Şöyle on iki voltta sabitlediğim zaman on üç volt amper çekiyor ve rahatlıkla da yakıyor arkadaşlar. Ama tekrardan bir ekleme istiyorum. Eğer ki on amperin üzerinde bu yapmış olduğumuz cihazı kullanacaksanız içerisine muhakkak bir soğutucu ekleyin arkadaşlar. Aksi takdirde e, güç regülatörünüz yanacaktır. Evet. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, ta, e, bana destek için takip takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar.